Sarayın bahçesinden, sarayın penceresinden fabrikadaki işçinin dramı görünmüyor, görünmüyor. Saray öylesine yüksek bir yere yapılmış ki halka baktıklarında halkı karınca gibi görüyorlar, karınca. Sarayı yanlış yere yaptılar, içinde yanlış kişi oturuyor, o yüzden yoksulluk çekiyorsunuz. Sen asıl etrafındaki müteahhitlere dağıttığın ihalelerin hesabını ver. Asgari ücretlinin ihalesini soracağına etrafında domuz gibi beslenenlerin hesabını ver öncelikle. Kimi medya patronudur, kiminin televizyonu var. Oralardan bize küfürler, hakaretler yağdırıyorlar. Değerli kardeşlerim, 13 yıl önceki geçmişlerini araştırın. İnanın ki paraları sizden daha fazla değildi. Söyledikleri yalanları dinlemek zorunda değilsiniz. Onlar çıktığında televizyona harcadığınız elektriğe yazıktır, elektriğe. Kapatın, karlı çıkın ya. Onların gazeteleri, o kalın kalın gazeteleri var ya, sofra kağıdı yapmaya yarar. Onun için lazımsa alın. Leblebi külahı yapmaya yarar. Ama okumaya değmez. Ey Diyanet İşleri Başkanı, ey bu ülkenin tarafsız Cumhurbaşkanı. Kusura bakma. Allah o yüce kelamı sen reklam yap, sen mitinglerde elinde oy için tut diye göndermedi. Onu oku diye gönderdi, oku. Önce oku, onun ilk emri okudur, oku. Onun ilk emri çal değildir. Soy, hırsızlık yap değildir. Adaletsizlik yap değildir. O lüks Mercedes diyor, azdır bile. Doğru, sizin gibilere azdır bile. Siz daha iyilerine layıksınız. Caminin cemaati elektrik kesik olduğu için ezan sesi duyamayacak. Senin Diyanet İşleri Başkanın 1 trilyonluk lüks Mercedes'le gezecek. Biz de bunu eleştirince dinsiz olacağız, öyle mi? İşte İslam düşmanlığı budur bu. Lüks, israf içerisinde haram yiyerek en fazla İslam düşmanlığı yaptılar. Eğer sınırların ötesinde İslam düşmanı görmek istiyorsanız IŞİD, El-Kaide, El-Nusra orada. Sınırların içinde görmek istiyorsanız AKP burada işte.